1912 yılında ilk olarak Bakü Şampiyonası düzenlenmiş. Sırasıyla Britanya Bakü, İdmançı, Badakhshan Futbolcular Derneği ve Sokol takımı bu turnuvayı kazanmıştır. 1928 yılında düzenlenen ilk Azerbaycan Şampiyonası'nda 8 kulüp mücadele etmiş. Bu turnuvanın ilk kazananı ise Bakü'nün Hamkarlar 2 takımı olmuştur. Azerbaycan Kuboku ilk defa 1936 yılında düzenlenmiş, ilk şampiyonu Storial Yugo Bakü takımı olmuştur. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Azerbaycan 1992'de Azerbaycan Futbolcular Derneği AFFA'yı kurmuştur. 1994'e kadar yapılan çeşitli görüşmeler sonucunda Haziran 1994'te üyeliği FIFA'ca kabul edilmiş ve Azerbaycan Milli Futbol Takımı resmi maçlarda temsil edilme hakkı kazanmıştır. 1992'de Azerbaycan'ın en yüksek ligi olan Yüksek Deste kurulmuştur. 2007 yılına kadar bu adla devam etmiş, lig daha sonra Azerbaycan Premier Ligası ismini almıştır. 2007 yılına kadar 14 takımla oynanan bu ligin ilk şampiyonu Neftçi Bakü'dür. Lig başladıktan sonra Neftçi, Kapas, Turan gibi takımların lige hakim olmasıyla zaten az olan maddi gelirler yerel takımların giderleri karşılayamamasına ve buna bağlı olarak Hazri Buzovna, Şamkir, Vilaş, Masalli ve Şafa Bakü'nün iflasıyla sonuçlanmıştır. 2000'li yıllarda ülkenin önde gelen futbol takımları FC Bakü, Hazar Lenkeran, Inter Bakü ve Neftçi olurken bu dönemde en başarılı kulüp Neftçi oldu. O dönemde AFFA Başkanı Ferit Musayev'di. 2001-2002 sezonuna gelindiğinde ise ligdeki 12 takımdan 10'u rüşvet, usulsüzlük ve yolsuzlukları öne sürerek ligden çekildi. 2001-2002 sezonu tamamlanamadı. Ancak ayrılan 10 takım kendi ligini oluşturup tamamlasa da UEFA ve AFFA bu sonuçları tanımadı. Yaşanan bu olaylardan sonra FIFA Azerbaycan'ı sınırsız olarak turnuvalardan men etti. Ardından UEFA da aynı şekilde Azerbaycan'ı turnuvalardan men etti. 2002-2003 yılında lig düzenlenmedi. Ülke futbolu 2003 Mayıs ayında tekrar başladı. FIFA daha sonra sınırsız verdiği men cezasını 2 yıla indirdi ve 2 sene sonunda engel kalmadı. Lig tekrar başladığında ise Neftçi'nin hakimiyeti devam ediyordu. Liglerinde şampiyon olsalar bile sürekli olarak Avrupa'da ilk turlarda elenen takım o zamana kadar Avrupa'da tur atlayan ilk Azerbaycan takımı olmuştu. Öte yandan ligde Azersun sponsorluğunda adından söz ettirmeye başlayan bir takım öne çıkmıştı. Kurban Kurbanov yönetimindeki Karabağ. Kurban Kurbanov yönetimindeki Karabağ, Azerbaycan'da alışılmamış tiki-taka futbolunu oynuyor ve beğeni kazanıyordu. Kulüp ligde istikrarlı şekilde ilk üçte bulunuyordu. UEFA Avrupa Ligi'nde ise 2009-2010 sezonunda güçlü Norveç temsilcisi Rosenborg ve Finlandiya takımı Honka'yı eleyerek iki tur üst üste atlayan ilk Azerbaycan takımı oluyordu. 2010-2011 sezonunda Avrupa Ligi'nde Wisla Krakow'u 3. turda eleyen Karabağ playoff'a yükseliyordu.
Playoff'a yükselen Karabağ o sezon Bundesliga'da şampiyon olacak Dortmund'a 5-0'lık skorla elenerek Avrupa Ligi'nin kapısından dönüyordu. Öte yandan 2012-13 sezonunda geldiğimizde Neftçi Bakü Apoel'i UEFA playofflarında eleyerek ilk defa UEFA gruplarına kalan Azerbaycan takımı olmuştur. Neftçi ilk Avrupa Ligi grup deneyiminde Inter, Partizan ve Rubin Kazan'ın olduğu güçlü grupta 3 puan almıştır. San Siro'da 2-2'lik Inter beraberliği ise en iyi sonuçlarıdır. Bu yıldan sonra diğer Azerbaycan temsilcileri olan Karabağ ve Kebele'de grup aşamasında kalma başarısı göstermişlerdir. Şüphesiz en dikkat çekicisi 17-18 sezonunda sırasıyla Samtredia, Şerif ve Kopenhag'ı eleyerek ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne katılan Karabağ'ın başarısıydı. Burada Roma, Atletico Madrid ve Chelsea'nin bulunduğu ölüm grubuna düşen Karabağ yine de iyi bir iş çıkarmış, Atletico Madrid'e ne içeride ne de dışarıda yenilmemişti. Grubu 2 puanla tamamlayan Karabağ ilk Şampiyonlar Ligi grup deneyiminde nispeten iyi bir sonuç almıştı. Aralıksız olarak UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi gruplarına katılan Karabağ, 2021-2022 sezonunda Omonia, Kairat ve Basel'in bulunduğu Konferans Ligi grubundan çıkarak bir UEFA turnuvasında gruptan çıkan ilk Azerbaycan takımı olmuştu. Bu senede Nantes, Olympiakos ve Freiburg'un olduğu gruptan çıkmıştır. Açık ara en başarılı Avrupa takımı Azerbaycan'da Karabağ'dır. Peki ligde durum nasıl? 2010-2011 sezonundan beri Neftçi ve Karabağ haricinde hiçbir takım şampiyon olamamıştır. Karabağ bu 12 sezonun 8'ini şampiyon tamamlamış, 2013-2014 sezonundan 2019-2020 sezonuna kadar üst üste 7 kere şampiyon olmuştur. Neftçi bu hegemonyayı 2020-2021 yılında kırmış ancak son iki sezondur yine de Karabağ şampiyon olmuştur. Azerbaycan Ligi içerisinde ise bir sezon içerisinde tüm takımlar için ayrılan bütçe ortalama 25-30 milyon civarıdır. Bu bütçe 12 takım için ayrıldığında şampiyon olan takıma ortalama 3 ila 5 milyon euro arasında para verilir. Ülkedeki takımların varlığını sürdürebilmesi için sponsora ihtiyaç vardır. Sponsorlar genelde Bakü takımlarına petrol şirketleri, diğer birçok takıma ise telekom ve bilimum şirketler olmuştur. Azersan, Azercell, Sokar bu şirketlerden bazılarıdır. Türk şans oyunları sitesi Misli.com ise 2022 yılında Azerbaycan Ligi'ne sponsor olmuş, ligin adı Misli.com Azerbaycan Premier Ligası olmuştur. Bu anlaşmayla yayın gelirlerinin artması beklenmektedir. Gelişim olayına döndüğümüzde, sanılanın aksine Azerbaycan'da futbol gelişmiyor değil. 15 sene öncesinde Avrupa Ligleri arasında 45. olan Azerbaycan şu anda ise 28. sırada. Buna Karabağ'ın katkısı çok büyük. Azerbaycan futbolunun son senelerde gelişmeye başlamasıyla tecrübeli Brezilyalı futbolcuların uğrak noktası olmuştur. Birçok takım kadrosunda birden fazla Brezilyalı futbolcu bulunduruyor. Sadece Brezilyalı futbolcular değil, Azerbaycanlı futbolcular dışında Portekiz, Fransa ve Afrika liglerinden birçok transfer yapılmaktadır. Azeri futbolcularla harmanlanan ekipler şampiyonluk için mücadele veriyor. Son yıllarda yapılan en büyük transferler ise Michael Essien ve Premier Lig'den bu lige transfer yapan Asmir Begovic'tir. Özellikle Asmir Begovic'in Premier Lig'den geldiğini ve Karabağ'dan 6 ay sonra tekrar büyük bir takıma Milan'a gittiğini söyleyebiliriz.
Richard Almeida 1 milyon 200 bin euro ile bu ligde yapılmış en yüksek bütçe transferdir. Kendisinin daha sonra Azerbaycan vatandaşı olup milli takım için oynadığını da ekleyelim. Kadi Borges ise henüz bir ay önce Krasnodar'a 2 milyon euroya gidip bu ligin en çok kazandıran futbolcusudur. Tanıdık yüzlere gelecek olursak 2004-2005 yılında Oktay Derelioğlu'nun ligde oynadığını söyleyebiliriz. Bu ligde 17 maçta 16 gol atarak gol kralı olmuştur. Konyaspor'dan tanıdığımız Şehiş, Fenerlerin unutmak istediği Benzia, Sivasspor ve Kayserispor'da oynayan Pedro Henrique, Trabzonspor'da oynayan Ramil Şeydayev ve dahasının yolu hep buradan geçmiştir. Aynı zamanda Türk futbol severler tarafından çok sevilen Keisuke Honda ise Azerbaycan Ligi'nde boy göstermiştir. Son dönemde iyiden iyiye gelişen Azerbaycan futbolunu artan gelirlerle birlikte uzun vadede ilk 20 lig içerisinde görmemiz pek sürpriz olmayacak gibi.